16-17 gün oldu. Ağlamak istemiyoruz. Ağlamayacağız, dik duracağız. Çünkü inançlıyız, çünkü güçlüyüz, çünkü mücadeledeyiz. Bize yapılan bütün baskılara rağmen, her şeye rağmen, gözümüzün içine bakıla bakıla, bu yasayı istemiyoruz dememize rağmen maddeleri tek tek geçirenlere sesleniyoruz. Biz bu ülkenin yurttaşları değil miyiz? Biz bu ülkenin yurttaşları değil miyiz? Yurttaşlıktan kovduğunuzda bizi haberimiz mi yok? Biz bu ülkenin vatandaşı değiliz de haberimiz mi yok? Çıkın karşımıza söyleyin artık. Biz kimiz? Biz kimiz? Biz bu ülkenin üreten köylüleri değil miyiz? Biz bu ülkeyi ayakta tutan köylüler değil miyiz? Bu ülkeyi, bu toprakları besleyen köylüler değil miyiz? Ne yaptı bu köylü size? Ne yaptı? Ne etti de böyle sürgün etmeyi reva gördünüz? Topraklarından koparmayı reva gördünüz. Madenlere tıkıp köleleştirmeyi reva gördünüz. Madenlere tıkıp tazminatını gasp edersiniz. İşçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerini almazsınız. Her madende duyarız. İşçilerimizi katledersiniz ama işinize geldi mi işçilerimiz, kardeşlerimiz dersiniz. Bize gelince de aynı. Bize gelince de köylünün toprağını gasp et, işçinin hakkını gasp et, şirketlerin cebi dolsun. Her şey bundan ibaret. Yasalar bundan ibaret. Yönetmelikler bundan ibaret. Bu düzen bundan ibaret. Duyun artık, duyun. Canım ülkem, duyun sesimizi. Bu ülkenin köylüleri konuşuyor. Bu ülkenin 16-17 gündür köylüleri sokakta yatıyor. Ankara'nın sokaklarında yatıyor. Sesimizi duyurmak için, bu ülkenin geleceğini satmayın demek için, bu ülkenin geleceğini şirketlere peşkeş çekmeyin demek için, geçmişimize de, bugünümüze de, geleceğimize de dokunmayın demek için. Biz, ailem, benim annem, 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Benim Ayşe ablam, 63 yaşındaki Ayşe ablam, 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Halil abim, Mehmet kardeşim, Eren kardeşim, 3 gündür ağzına tek bir lokma koymadı. Size bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Size bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Sesimizi duyun diyoruz. Açlığa, sefalete mahkum edeceksiniz bizi diyoruz. Sadece bizi değil, bu ülkede herkes, herkes açlığa, sefalete mahkum kalacak. Üretecek toprağımız kalmadıktan sonra, hasat edecek zeytinimiz kalmadıktan sonra bizler açlığa, sefalete sürükleneceğiz. Günlerdir ağzına bir lokma koymadılar. Yatıp kalkıp su içiyorlar sadece. Sadece ailemizden uzaktayız. 2 haftadır.
2 haftadır nefes alamıyoruz biz. Bize bu dünyayı dar ettiniz. Bize bu dünyayı, bu ülkeyi, bu toprakları dar ettiniz. Bu sesi duyacaksınız. Vazgeçmediğimizi göreceksiniz. Bizler sizin baskılarınıza da boyun eğmeyiz. Sizin yasalarınıza da boyun eğmeyiz. Anlıyor musunuz? Şirketler için yaptığınız o yasalara da boyun eğmeyiz. İnadına, inadına yaşam, inadına, inadına toprak, inadına, inadına mücadele. Zorla geçirseniz de buradan sizi uyarıyoruz. Zorla, zorla hileyle, açlık grevimize rağmen ağzımıza koymadığımız tek bir lokmamızı bile daha da elimizden alacaksanız biz geri döndüğümüzde köy köy kapı kapı gezeceğiz zaten. Bunu göreceksiniz. Herkese, bütün Türkiye'ye üşenmeden yaptığınız her şeyi anlatacağız. Her şeyi anlatacağız. Biz bu ülkenin üreten köylüleriyiz. Bizi ezmemeyi öğreneceksiniz. Bizi insan yerine koymayı öğreneceksiniz. Biz de insanız diyoruz 2 haftadır. Herkes bunu bilecek, herkes bunu duyacak. Bu halk köylüsüne sahip çıkmazsa yok olur gider. Yok olmasın ülkem, yok olmasın topraklarım. Ben 2 haftadır Ankara sokaklarında yatıp kalkan Esra kardeşiniz. Ne olur duyun artık bu feryadı. Duyun artık, çok geç oluyor. Çok geç oluyor. Mücadele etmezsek, birleşmezsek, sokağa çıkıp sesimizi duyurmazsak, yetkililere kendimizi göstermezsek artık çok geç oluyor, çok geç. Hayatımızı kaybedeceğiz. Şimdi buradan son nefesimizle, bakın son nefesimizle şunu söylüyorum. Burada rahat rahat koltuklarında oturanlar bizi görecekler. Bizi görsünler diye gittik. Meclisin hemen yanındaki Cemal Süreyya Parkı'nda 16 gün toprakta yatıp kalktık biz. 3 gündür ağzımıza lokma koymadık. Bugün burada meclisin kapısından geçmiyoruz. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sesleniyoruz. Bizim ulaşmaya çalıştığımız milletvekilleri de, görüşmeye çalıştığımız Mustafa Varank da hiçbir yetkili sesimizi duymadı. Meclis başkanısınız. Size sesleniyoruz. Buraya oturacağız, sizi bekleyeceğiz. Bizi insan yerine koyuyorsanız, bizi bu ülkenin bir yurttaşı olarak görüyorsanız, köylüler de insandır, onların da hakkı vardır. Gidelim dinleyelim diyorsanız, kardeşleriniz, teyzeleriniz burada oturacağız. 3 gündür ağzına tek bir lokma koymayan insanlarımızla oturacağız. Meclisin kapısından gitmiyoruz. Meclisin kapısında bundan sonra buraya oturuyoruz. Ayşe abla, Halil abi.
Çetelerin değil, halkın vekili olun. Çetelerin değil, halkın vekili olun.
Evet, özet geçelim. İkizdere'den, Cerattepe'den ve dört bir yanından gelen köylülerden.